Ve kâlel insânu mâ lehâ. İnsanoğlu bu olaylar gerçekleştiğinde ah ne oluyor diyecek, şaşıracak. Hele dünyadan ahirete imansız gidenler yandı be. Büyük felaketin geldiğini anladılar, şaşıracaklar. Ne oluyor yahu diyecekler. İnsanoğlu eğer imanlı olarak ahirete göçmüş ise elbette o günün dehşetinden mümin olan insanlar da ne oluyor yahu diyeceklerdir. Ama müminin ne oluyor yahu demesiyle kafirin ne oluyor yahu demesi arasında dağlar kadar fark var. Ne dağlar kadar be? Yerle gök arası kadar fark vardır. E yevme idin tuhaddisu ahbaraha. Surenin bombası burada tabiri caizse. Diyor ki Allah Celle Celaluhu o gün bütün arz, topraklar haberlerini konuşacak. Bi enne rabbeke evhâleha. Rabbin Celle ve Ala Hazretleri o arza, yeryüzüne vahyetmiştir. Kıymetli dostlar, Zilzal suresinin bu ayeti kerimesi bütün insanlığa büyük bir derstir. Ne diyor bu ayeti kerimede? Yanındaki mermeri mermer görme diyor. Üzerinde yürüdüğün asfaltı asfalt görme diyor. İçerisinde oturduğun parkı oturağı sen sadece park ve oturak olarak görme. Onların tamamının yeryüzünde sana lehinde veya aleyhinde şahit olacağını ve bunların her birisinin konuşacağını bil. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ, o gün konuşacak, arz konuşacak. Arz yeryüzü demektir. Taşıyla toprağıyla konuşacak. Neyi konuşacak? Bütün haberlerini. Kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ayeti kerimeyi tefsir sadedinde buyuruyor ki, topraklar, taşlar üzerinde kadın ve erkekten kim ne yaptıysa yarın onu konuşacak. E nasıl konuşacak? Bi enne rabbeke evhâ leha. Rabbin ona vahyetti. Allah Celle Celaluhu topraklara vahyetti, öğretti. Allah'ın öğretmesiyle onlar konuşacaklar. Kıymetli dostlar, bu ayeti kerime nazil olduğu zaman bin dört yüz sene önce okunduğu zaman cemaat, sahabe-i kiram, tabi'in, tebi' tabi'in ne anlıyorlardı? Onu bilemem. Elbette toprakların konuşacağına inanıyorlardı. Ancak bugünkü insanlar, bugünkü biz, bugün dünyada yaşayan insanlar toprakların, taşların, madenlerin konuşacağına şimdiden gözümüzle şahidiz. Televizyonlar konuşuyor, radyolar konuşuyor, telefonlar konuşuyor. C D'nin içerisinde her türlü tavır ve davranışlarımız canlı canlı gözükmektedir. Adam hırsızlık yapıyor.
Hırsızlık yapıyor, kimse görmedi beni zannediyor. Yakalıyorlar. Diyorlar ki sen hırsızlık yaptın, falanca binaya girdin. Efendim şunu aldın. Hayır diyor, kesinlikle ben oralara yaklaşmadım. Etme gitme, sen bunu yaptın. Hayır ben yapmadım diyor. O zaman bekle bakalım. C D'yi takıyorlar. Ekranda kendisini seyrediyor. Kapıdan içeri nasıl girdi? Kapıyı nasıl açtı? Elini nasıl uzattı? Parayı nasıl aldı? Altınları nasıl aldı? Gösteriyorlar. Şimdi söyle bakalım. Boynunu büküyor. Biraz önce konuşan başkaydı. Arslan gibi hayır ben yapmadım, bana iftira ettiler falan diyordu. Şimdi ne oldu? Onları görünce boynunu büktü. E işte ihtiyacım vardı. İkinci yalana geçti. Dalga ikinci dalgaya geçti. Birinci dalga tutmadı, ikinci dalgaya geçiyor.